Bunlar soğuğun içinde bu akşam şu andaki e, sıcaklık sıfırın altında iki derece. Sıfırın altında iki derecede bakın bunlar böyle. Yani bunların peşindeki nedir diye soracaksınız. Bunların peşindeki kar. Yani gübre falan değil. Bunların peşinde kar, hem de yani yeni başladı erimeye. Buz, buz. Bunlar Karadeniz limonu olduğu için soğuğa dayanıyor. Hani soruyorlar bana bazen. Beni izleyen dostlarım soruyor. E bunlar soğuğa dayanır mı? Soğuğa ne kadar dayanır? Bakın buz böyle, bakın burada. Buzun içindeler bunlar böyle. İşte ona göre yani şu anda iki derecesi ancak eksi iki derece.